Merhaba değerli öğrenciler, devam edelim. Tülin, Caner, Mert ve Doğa bom oyununu oynayacaklardır. Oyunun kuralları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Oyun Tülin'le başlayacak, sonra sırasıyla Caner, Mert ve Doğa tekrar Tülin şeklinde devam edecek. Tülin bir sayısını, Caner iki sayısını, Mert üç sayısını, Doğa on iki, Doğa dört sayısını, Tülin beş sayısını söyledikten sonra Caner bom diyecek. altı sayıda bir bom diyorlar. Bu şekilde devam ederek altının katlarında bom diyeceklermiş. Caner yüz on dört sayısı yerine bom demiş. Ee, dört tane çocuk var. altı sayıda bir bom diyecekler. O zaman bir çocuk, bunların ekoku on ikidir çocuklar. Bir çocuk bom dedikten on iki sayı sonra tekrar bom diyor. Yani Caner altı, on iki eklersem on sekiz, on iki eklersem yirmi dört, ay on iki eklersem otuz oluyor. otuz, kırk iki, elli dört, altmış altı, yetmiş sekiz, başka on iki eklersem doksan, on iki eklersem yüz iki, on iki eklersem yüz on dört. yüz on dört sayısı yerine bom dediği zamana kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, Doğaya bakalım şimdi. Caner altıda bom demişti. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Doğa on iki sayısında bom diyor. on ikişer on ikişer sayalım. yüz on dörtten sonra yüz on dörde gelmeden duracağız. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı, yüz sekiz sayısına gelince bom diyecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane bom der. Diğer soruya gelelim. Aşağıda boyutları aynı altı farklı renkte çeyrek daire ve bu dairelerin içerisinde bazı ifadeler verilmiştir. Selvi içindeki ifadeler aynı sayıya eşit olan çeyrek daireleri birleştirip bir tane daire elde ediyor. Hepsini iki yüz elli üç şeklinde yazalım. iki yüz elli üçe sayı üç basamak büyümüş. Onun üzerindeki iki üç basamak küçülürse eksi bir olur. Buradaki iki yüz elli üçe sayı iki basamak büyümüş. Onun üzerindeki sayı iki basamak küçülürse artı bir olur. Bu zaten aynısı. O zaman şuna ve şuna bir işaret koyayım. Yeşille turuncu. Yeşille turuncu burada var. Burada yeşille turuncu yok. Diğerlerinde var.
iki yüz elli üç çarpı sayı iki basamak küçülüyor. onun üzeri iki basamak büyüyecek. on üzeri eksi bir olacak. O zaman bunu da dahil ediyoruz. Mor da var. A şıkkında mor yok. Diğerine bakalım. iki yüz elli üçe sayı bir basamak küçülüyor. O zaman bunu bir basamak büyütürsem on üzeri üç olur. Buna bakalım. Bu iki yüz elli üçe sayı üç basamak küçülüyor. onun üzerini üç basamak büyütürsem on üzeri eksi bir olur. Bu da var. Sarı da var. Teşekkür ederim.